Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün uzun bir konunun içerisindeyiz. Doğada hayat. Çünkü dışarı çıktığımızda bir parka, bir bahçeye, bir pikniğe gittiğimizde çok fazla doğada hayat kısmını görebiliyoruz. Yani doğamızı gözlemliyoruz. Eşsiz, uçsuz, bucaksız o hayvanlar, bitkiler, yeşillikler dediğimizde doğamız geliyor aklımıza. Hadi bakalım sevgili arkadaşlar, güzelce ilerleyelim bakalım neler görecekmişiz. Neler var, neler var sevgili Tonguç, anlat bakalım bize diyoruz. Bitki ve hayvanların yaşama şartlarını, bitki ve hayvanların hayatımızdaki önemini, geri dönüşümün doğa için önemini öğrenecekmişiz. Dediğimiz gibi konularımız uzun. Özellikle bu şartlar, önemler ve geri dönüşüm kelimesi bizim için çok ama çok kıymetli olduğu için ne yapacağız? Konumuzda çok güzel bir şekilde vurgulayacağız. Ama bunlara geçmeden önce neyi unutmuyoruz sevgili arkadaşlar? Hemen 3. Sınıf Soru Bankası kitabımızı alıyoruz. Konumuzu anlattıktan sonra gidelim bakalım. Nerede hayat bilgisi kısmı? Son ünite, 6. ünite sayfa 250'yi açıyoruz. Bizler konumuzu anlattıktan sonra bir sonraki gün güzelce ne yapabilirsiniz? Soruları çözerek konuyu çok rahat bir şekilde pekiştirebilirsiniz. Hem de konu ne olmuş olacak? Zihnimizde güzelce, yani cebimize oturmuş olacak. Mükemmel bir şekilde konuyu anlayacağız. O zaman hemen başucu kitabımızı en yakın kırtasiyeye gidip ulaşıyoruz sevgili 3. sınıflar diyoruz. Hemen kitabımızı koyuyoruz. Bunu kapatıyoruz. Nereye gidiyoruz? Hadi bakalım konumuzu öğrenmeye. Oo, sevgili Tonguç çok güzel şeyler besliyor burada. Sen ne besliyorsun bakalım, bir bakalım. Oo, samanlar var elinde, bir koyun bir inek besliyor. Onların da zaten yüzleri harika gülümsüyor. Neden? Çünkü karınları <laughs> doyacak değil mi? Harikasın Tonguç. Çok da tatlı olmuş kıyafeti. Yüksek ihtimal belki bir çiftlikte çalışıyor olabilir. Hayvan yetiştirmek çok zor biliyoruz ama onları böyle beslediğini görünce sevgili Tonguç da çok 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 mutlu olmuş. Onlar da çok mutlu tabii ki de. Canlı beslemek gerçekten çok önemli. İster evcil olsun, ister vahşi ya da doğada yaşayan hayvanlardan olsun. Onlara tabii ki de yardım etmek ve besin kullanmak çok önemli. Demek ki Tonguç bize günün anlam ve önemini güzel bir görselle anlatmış. Teşekkür ediyoruz Tonguç'a. Gidelim bakalım bitkilere. Evet, dışarı çıktığımızda özellikle çok fazla yeşillik görüyoruz değil mi? Bizler bu yeşilliğin ismine ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Bitki diyoruz tabii ki de genel anlamda. Çevremize baktığımızda da gördüğümüz ağaçlar, ormanlar, çiçekler bitki grubunu oluşturuyor. Bitkiler büyüyüp gelişebilmek için uygun ısıya, uygun havaya, uygun suya ihtiyaç duyuyorlar. Evimizdeki bitkiler, çiçekler, ağaçlar tohumun veya bitki soğanın çimlenmesiyle oluşuyor. Toprağa o güzel ekilen tohumlar ne yapıyor? Güzel güzel çimleniyor. Çimlenen bitki tohumdan aldığı o suyu gövdesine hop iletiyor dallarına ve yapraklarına Böylece yaprak topraktaki aslında suyla birlikte besinler ne yapıyor? Bitkiye geçiyor ve büyüyüp gelişiyor. Evimize gelen aslında ıspanak, brokoli, lahana, salatalık, domates bunlar nasıl yetişiyor? İlk önce güzel güzel çimleniyorlar. Onlara tabii ki de bakan kişiler var ve bu konuda bilinçli olmak da önemli insanlar tabii ki de. Bilgililer nasıl büyüdüğünü, nasıl yetiştiğini biliyorlar sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla da ne oluyor? Çok ama çok güzel bir şekilde ne oluyor? Güzel soframıza gelen bitkiler yetişiyor. İlerleyelim bakalım. Tohumlarımızı büyütelim. Hadi bakalım tohum büyütmeye. Her bitki şimdi bir tohumdan oluşuyor sevgili arkadaşlar. Tohum önce ne yapılıyor? Toprağa ekiliyor. Güzel böyle çimlenilmiş küçük bir tohum var. Bu fasulye tohumu görmüş olduğunuz gibi. Bu fasulye tohumuna uygun miktarda hava veriyoruz. Yani çok fazla güneşin altına koyarsak yaprakları solar. Çok fazla su verirsek yine yaprakları solar. Onun uygun miktarda alabileceği ısıyı, havayı ve suyu veriyoruz, ışığı veriyoruz. Tohum çimleniyor. Zamanla gelişerek büyüyor ve filiz haline geliyor. Ve sonrasında sofralarımız aslında gelen bir fasulye haline dönüşüyor. Havayı, suyu, ışığı ve bitkiyi, ısıyı alan bitki. Bunları yeterli miktarda alan tohum çeşidine göre ağaç oluyor, çiçek oluyor, sebze oluyor, meyve oluyor. Ne oluyor? En son insanlara faydalı, katkılı bir bitki haline geliyor sevgili arkadaşlar. Hayvanlar grubuna geçiyoruz şimdi. Bitkileri bitirdik. Canlıların büyük bir kısmını hayvanlar oluşturuyor çünkü sevgili arkadaşlar. Hayvanların dış görünüşleri tabii ki de bizlerden farklı değil mi? Yaşadıkları ortamlar da farklı. Onlar bir ev ortamında yaşamıyorlar. Dışarıda, ahırda, kümeste, ağaç kavuğunda, toprak altında yaşayan birçok canlı yani hayvan var. Bazı hayvanların mesela bir kısmı karada, mesela inek, kedi, köpek. Bazıları da suda, mesela balık, ahtapot, balina değil mi? Yunus balığı. Hayvanların bir kısmı yürüyerek mesela ördek, bir kısmı uçarak işte örneğin kartal değil mi? Bir kısmı sürünerek işte yılan, timsah gibi canlılar hareket ediyor. Hayvanların bitkiye gibi aslında bitkiler gibi suya, besine ve havaya ihtiyaç duyuyorlar sevgili arkadaşlar. İnek ve koyun gibi bitkiler otla, kedi köpek gibi bitkiler ise hayvanlar etle, tavuk, kuş gibi hayvanlar da hem et hem de otla besleniyor diyoruz. Sevgili Tonguç da burada çok tatlı bir köpek besliyor. Mesela neyle besliyor? Etle, yüksek ihtimal et içeriği olan bir besin grubuyla besliyor diyoruz. Minnoş soru yaşasın. Hadi bakalım hemen bir minnoş soru bakalım. Oo, ne yer ne yer diyor, aşağıdaki hayvanların neyle beslendiklerini bulabilir misiniz diyor. Tabii ki de bulabiliriz. Aslan neyle besleniyor? Etle besleniyor. Kurbağa neyle besleniyor? Oo, uzun bir dili vardır onun. Böyle sinek ya da bir arılara yapışır pıt diye hemen kendine çeker. Çok da güzel farklı bir canlı. Oo, köpek için çok tatlı bir kemik var. Kedi lıkır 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 süt içer, çok tatlı. Fare Çok tatlı bir peynir parçası. İnek de ne yer sevgili arkadaşlar? Çok tatlı bir ot yer tabii ki de. Hemen gidiyoruz. Etle mi beslenirim, otla mı beslenirim? Tabii ki de hemen buluruz. Çok tatlı bir ot var. Onlar saman, işte arpa, buğday tarzı şey yedikleri için ot diyoruz. İşte koyun, kuzu, keçi bunlar da çok güzel otları sever. Jaguar, aslan gibi daha böyle vahşi ortamlarda yaşayan canlılar et yer. Örneğin aslan dedik mesela. Sonrasında bir kutup ayısı var. Kutup ayıları da genellikle balıkla beslendikleri için et diyelim. Tavşan, ot çok severler. Özellikle havuç değil mi? Kıt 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 yerler. Köpek et diyelim. İnsan farklı bir canlı. Yani hem brokoli yer hem ıspanak yer ama aynı zamanda balık, et, tavuk da yer. Dolayısıyla hem et, hem et, hem de otla beslenir diyoruz sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım ilerliyoruz. Önemli soru. Evet, burada gerçekten bu konunun aslında özeti olduğu için bu sorular bizim için önemli. Dolayısıyla özellikle bu sorulara aman ha diyoruz. Çok dikkatli dinleyelim. Bitkilerin ve hayvanların büyüyebilmesi için güneşe ihtiyacı vardır. O farklı bir renkle yazalım değil mi? Şöyle maviş bir renk alalım çünkü yeşil olmuş. Güneşe ihtiyaçları vardır. Nokta. Hava olmadan bitkiler nokta nokta ve insanlar yaşayamazlar. Tabii ki de hayvanlar değil mi? Dünyada yaşayan tüm canlılar. Hayvanlar hayatlarını devam ettirebilmek için mutlaka bir barınacak bir yere ihtiyaç duyarlar. Bitkiler nokta nokta yetişir. Nerede? Toprakta ya da toprakla yetişir. Aslan, çita, jaguar gibi hayvanlar eti çok sever. Aman karşılarına çıkmayalım diyoruz sevgili arkadaşlar. Korkarız yani, et yiyor sonuç itibariyle değil mi? Hadi bakalım. Hop, farklı bir sayfa almayalım. Heh, doğruymuş. Şimdi bitki ve hayvanların hayatımızdaki öneminden bahsedeceğiz sevgili arkadaşlar. Sonuç itibariyle dışarı çıktığımızda hem bitkileri hem hayvanları görüyoruz. Tabii ki de onlara karşı görev ve sorumluluklarımız var. Evet, biz kimlerden besleniyoruz? Hem bitkilerden hem hayvansal ürünlerden beslendiğimiz için onları koruyacağız. Peki neler yapacağız? Bu önem nedir dersek hadi başlayalım şimdi bitkilere. Bitkilerin köklerini, yapraklarını, tohumlarını, meyvelerini yiyerek besleniyoruz. Tabii ki de aslında buradaki önem bizim için önemli. Örneğin meyve yiyoruz değil mi? Elma ağaçtan topluyoruz. Ispanağı değil mi? Güzel güzel topraktan topluyoruz. Sonuç itibariyle bunları yediğimiz için de onları güzel bir şekilde yetiştirmek, onlara güzel bir şekilde önem vermek çok önemli.
Bitkiler kökleriyle toprak kaymasını engeller. Bu da doğaya katkı, heyelanı, seli engelliyor. Dolayısıyla birçok canlının zarar görmesini aslında doğal afetlerde bitkilerin çok ama çok büyük bir önemi var. Eğer canlıların zarar görmemesini istiyorsak mutlaka uygun yerlere ağaç dikmeliyiz diyoruz. Oksijen kaynağı, bitkiler fotosentez denilen bir döngü içerisindeler. Aslında oksijeni güzel güzel temizliyorlar. Dolayısıyla yani havayı temizliyorlar. Canlılar, hayvanlar için bu nefes alabilmek için bitkilerin çok büyük bir önemi var dünyamızda diyoruz. Hayvanlara gidiyoruz. Hayvanların etinden, sütünden ve yumurtasından, derisinden yararlanıyoruz. Dolayısıyla onlar da bizim bir besin kaynağımız. Örneğin evlerde içtiğimiz sütümüz değil mi? Yediğimiz ballar, şöyle tereyağlı ekmekler, işte ballar, yumurtalar, örneğin sucuklu yumurtalar falan. Bunlar nasıl elde ediliyor? Tabii ki de koyunlardan, ineklerden, keçilerden, tavuklardan, dolayısıyla arılardan bu canlılar bizim için, doğamız için özellikle çok önemli diyoruz. Ay burada kedi hiç rahatsız etmeyelim. Lıkır lıkır sütünü içsin sevgili arkadaşlar. Biz ilerleyelim. Harika soru. Aşağıdaki görseldeki hayvanların insanlara yararlı olduğu alanları yazabilir misiniz diyor. Bir bakalım, tavuk ne yapar? Bize yumurta verir. Dolayısıyla gıdamız için çok önemlidir. At ya da eşek taşımacılık için çok önemlidir. Taşımacılık özellikle küçük köylerde, kasabalarda bir şeyleri aslında bir yere götürebilmek için atlar, eşekler, katırlar kullanılıyor. Koyunlar yününden yararlanırız. Yün yorganlar vardır. Yününden, sütünden yararlanırız değil mi? Sütünden, derisinden yine, derisinden halılar vesaire. İnek süt çok önemli. Sütten peynir yapılıyor değil mi? Yoğurt yapılıyor. Süt tarzı gıdalar bizim için özellikle protein, yani büyüyüp gelişebilmemiz için çok ama çok önemli diyoruz. Köpek, onlar sevgi kaynağı. Aslında kendimize bir dost, bir arkadaş diyorsak kedi, köpek, evcil hayvanlar olabilir. Arkadaş yine kuşlar da aslına baktığınız zaman kuşlar mesela küçük küçük böcekleri yiyor. Belki evimize böyle zarar verebilecek ya da girip bizi ısırabilecek böcekleri yiyebildikleri için ya da yemleri vesaire. Ne oluyor? Doğamıza katkı sağlıyor. Ama onlar da en güzel arkadaşlarımız. Hindi, bu da etinden yararlanıyoruz. Sonrasında ne var? Bir at var yine eşek tarzı. Onlar da taşımacılıkta ne yapılıyor sevgili arkadaşlar? Kullanılıyor. Hadi gidelim bakalım nereye? Yıldızı soruyor. O zaman yıldız almayı unutmayacağız. Aşağıdaki görsellerden hangilerini hayvanlardan elde ederiz? İşaretleyebilir misiniz? Şöyle ne olduklarını da yazalım. Yumurta.
Yumurtayı kimden alırız biz? Tavuktan. Dolayısıyla hayvanlardan elde ediyoruz. Elmayı bir ağaçtan kopardığımız için hayvansal bir gıda değil. Arı bir petekte ne yapar? Polenleri toplar, getirir ve aslında uygun bir sıvıyla birleştirerek arılar oluşturur. Dolayısıyla arılar da hayvan grubuna girdiği için hayvanlardan elde ediyoruz diyoruz sevgili arkadaşlar. Çilek, onlar bitki zaten. Kiraz yine bitki. Balık değil mi? Yine bir balığı da aslında ne yaparız? Suda yaşar. Dolayısıyla onun etinden yararlanırız. Dolayısıyla doğru. Peynir, şöyle söyleyelim, peynir bir sütten yapılan bir kahvaltılık ürün diyebiliriz aslında. Dolayısıyla ilk sütü inekten elde ederiz. İnekten sütü sağarız. Uygun saklama koşullarıyla belli bir aşamalardan geçirerek peynir elde ederiz. Dolayısıyla peynir de hayvansal gıdadır. Et inekten, işte değil mi, keçiden, koyundan elde ettiğimiz için ne oluyor? Hayvansal gıda oluyor. Süt zaten biliyoruz. Süt diyelim. İnekten elde ediyoruz. Dolayısıyla hayvansal, ama muz bir ağaçta yetiştiği için, bir bitkiden geldiği için hayvansal ürün ya da gıda diyemiyoruz. İlerleyelim bakalım. Bitki ve hayvanların korunması için sorumluluklarımız. Evet, bitkiler ve hayvanlar bizim için çok önemliydi biliyoruz sevgili arkadaşlar. Peki bizim buradaki sorumluluklarımız neler? Hadi bakalım sevgili Tonguç bize çok güzel bir şekilde şimdi sıralama yapacak. Evimizdeki çiçekleri ilk olarak sulamaya başlıyoruz. Evcil hayvanlarımızın bakım ve beslenme ihtiyaçlarını düzenli olarak karşılamalıyız. Özellikle evcil hayvan sahiplendiysek onların tabii ki de güzel güzel bakımlarını yaparak sorumluluklarımızı yerine getireceğiz değil mi? Köpekse eğer onları gezdireceğiz, kediyse kumunu değiştireceğiz, güzel mamasını vereceğiz gibi, bunlar çok ama çok önemli. Sokak hayvanlarının, özellikle dışarıda sokak hayvanları var biliyorsunuz ve onlar insanlar gibi konuşamıyor. Dolayısıyla da ihtiyaçlarını güzel bir şekilde fark ettiremiyorlar. Dolayısıyla da onların acıktıklarını düşünerek, susadıklarını düşünerek aynı insanlar gibi güzel bir kap mama, bir kap su bırakarak onlara barınaklar, küçük böyle alanlar oluşturabiliriz. Çevremizdeki bitkileri sulamalı ve onlara bakmalıyız. Çevremizdeki süs bitkilerini koparmamalı ve onlara özellikle zarar verenleri uyarmalıyız. Çünkü bu bitkiler aslında insanlar için dikilmiş. Yani estetik, güzel duygu, güzel görüntü bunlar sayesinde oluyor. Bitkiler aslında insanları iyi hissettiriyor değil mi? O güzel laleleri, güzel çiçekleri, güzel orkideleri, güzel papatyaları gördüğümüzde ay diyoruz ne kadar güzel, hemen bir fotoğraf çekinelim. Ama biz onları kopartırsak bizden sonrakiler nasıl güzel fotoğraf çekinecek değil mi? Dolayısıyla güzel alan, güzel görüntü insanlara, arkamızdan gelecek insanlara bırakmalıyız diyoruz sevgili arkadaşlar. İlerleyelim bakalım.
Mevsimine uygun meyve ve sebze yetiştirelim. Bütün sebze ve meyveler farklı mevsimlerde, koşullarda yetişiyor Türkiye'mizde ve özellikle 4 mevsim yaşadığımız için ülkemizde gerçekten çok şanslıyız. Birçok sebze ve meyve yiyebiliyoruz. Mevsimine uygun sebze ve meyve yılın farklı mevsimlerinde yetiştirilen besin kaynaklarıdır. Ve bu besin kaynaklarının mevsimine bağlı olarak neler olduğunu şimdi sırasıyla inceleyelim ve öğrenelim diyor Tongül. Hadi bakalım yaşasın, hemen öğrenmeye gidiyoruz. İlkbahar meyveleri. Bakalım hemen çilek, limon, özellikle şöyle çileği çok fazla görüyoruz etrafımızda hala. Elma, çağla, kiraz, dut ve erik. İlkbahar sebzeleri enginar, havuç, bakla, barbunya, patlıcan, kabak, domates ve bezelye. Yaz meyveleri özellikle çevremizde şimdi çok fazla göreceğiz yavaş yavaş. Kayısılar, erikler, şöyle kirazlar, vişneler, karpuzlar, kavunlar, dutlar, üzümler, şeftaliler, incirler, birçok yaz meyvesi var gerçekten ülkemizde. Yaz sebzelerini de göreceğiz akşam yemeklerimizde, sofralarımızda. Fasulye, patlıcan, mısır, dolmalık biber, bamya, kabak, domates ve salatalık. Gerçekten görmüş olduğunuz gibi bu sayfa o kadar çok zengin ki yaz akşamlarının yemekleri de dolayısıyla zengin oluyordur eminiz. Gidelim bakalım nereye? Sonbahar meyvelerine tabii ki de. Sonbaharda yetişen birçok farklı meyve yine bulunuyor diğer mevsimlerde olduğu gibi. Ayva, nar, elma, incir, armut, kestane, üzüm ve mandalina. Sonbahar sebzeleri patlıcan, kereviz, pırasa, domates, karnabahar, ıspanak, havuç, lahana. Kış meyvelerine gidiyoruz. Genellikle böyle turuncu meyveleri çok fazla görüyoruz orada. Mandalina, elma, greyfurt, portakal, kestane, kivi, nar. Kışın sebze birazcık daha azalabiliyor. Özellikle kar vesaire don olduğu için ama ıspanağı, pazıyı, havucu, kerevizi, lahanayı, turpu, balkabağı, brokoli, özellikle şu C vitamini alacağımız meyve ve sebzeler çok fazla oluyor kış mevsiminde ki çünkü hasta olabiliriz, grip olabiliriz, hava soğuk. Dolayısıyla gerçekten uygun meyve sebzeler de ülkemizde bu konuda yetişiyor diyoruz. Geçiyoruz bakalım. Nedir? Geri dönüşüm. Evet, bizim için geri dönüşüm çok önemli sevgili arkadaşlar, biliyoruz. Özellikle atıkların bazı işlemlerden geçilerek tekrar kullanılmasına geri dönüşüm denir. Günümüzde de teknoloji kullanarak birçok maddenin geri dönüşümü yapılır. Geri dönüşümü yapılan maddeler de özellikle camlar, kağıtlar, metaller, plastikler, piller ve bitkisel yağlardır. Bu grup gerçekten bizim için çok ama çok önemli. Özellikle doğamıza atılan camlar, kağıtlar, metaller aslında tekrar aynı şeylere dönüştürülebiliyorken çöpe gitmesi çok yazık. Tekrar aynı şeyler üretilecek. Çok fazla emek var, ağaçlar kesilecek. Dolayısıyla bunların olmaması için uygun bir şekilde paylaştırarak, yani bölüşerek yapmalıyız diyoruz. İlerleyelim bakalım. Neye gidiyoruz? Geri dönüşümün önemini. Özellikle kağıt, metal, plastik, pil ve cam gibi maddeler toprağa karıştıklarında Doğaya ve canlıya zarar veriyorlar maalesef ve bu maddeler toplanıp fabrikalarda ayrıştırılırsa yeniden kullanılabilir. Bu nedenle daha temiz bir çevre için maddeleri geri dönüşüm kutularına atıyoruz. Özellikle burada altta renkli kutularımız var ve bu renkli kutular bizim için çok önemli. Bu sayede doğamızı ve çevremizi koruyoruz ama sadece şurada çok güzel bir dipnot verelim. Kağıdın, metali, plastiği, camdan tekrar aynı maddeler yapılabiliyor. Yani tekrar farklı bir cam bardak, tekrar farklı bir cam kavanoz üretilebiliyor. Ama pilin tekrar aynı şekilde üretimi söz konusu değil. Geri dönüşümün amacı pilin içerisinde çok fazla zararlı maddeler var. Onları toprağa atmak yerine aslında geri dönüşüm kutuları içerisinde biriktirip tekrar böyle imha ediliyor. Yani yok ediliyor. Pilin geri dönüşümü tekrar yapılamıyor ama atılmasının nedeni çok fazla zarar verdiği için doğaya geri dönüşüm kutularında atılarak toplanıyor kolay bir şekilde diye bu dipnotu verelim. Şöyle dipnot şeklinde de belirttiğimizi yazalım kelimeyle. O zaman ilerliyoruz nereye? Öğrendiklerimize. Evet, birçok konu öğrendik. Bitki ve hayvanların yaşama şartlarını, bitki ve hayvanların hayatımızdaki önemini, özellikle geri dönüşümdeki o kağıt, camın, plastiğin, değil mi, metalin, bunların hayatımız için önemini öğrendik. Özellikle pildeki dipnotu da unutmayın diyoruz sevgili arkadaşlar. Öğrendiklerimizi bitirdiğimize göre nereye gidiyoruz? Hadi bakalım hemen sizin ödüllü sorunuza. Ta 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 tam. Yaz sebzelerine örnekler verebilir misiniz? Özellikle yaz ayındayız zaten, güzel şöyle Haziran ayında acaba hangi sebzeleri görüyorsunuz tezgahlarda? Neler var, neler var, neler canlanıyor, hangi renkler var bakalım, ya da akşam yemeklerine böyle yediğiniz gıdaları hatırlayabilirsiniz. Çok da güzel yaz sebzelerine bizlere örnekler verebilirsiniz diyoruz sevgili arkadaşlar. Çok güzel, çok harika bir ders sonuydu. Çok mutlu olduk dersimize katıldığınız için de. Tekrar bizlere böyle ulaşabilmek için like, abone ol ve güzel yorumlar yaparsanız ve zil sesine basarsanız çok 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 mutlu oluruz. Kocaman bir aile olmak istediğimizi biliyorsunuz her zaman olduğu gibi. Sizleri çok öpüyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.